Evet, soruları cevaplamaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Burun, lens mi? Lens. Film çekerken çok zorlandınız mı? Çekimlerde en çok hangi oyuncu arkadaşınıza güldünüz? Dedemin fişinde nasıl bir karakter canlandırıyorsunuz? Çirci ailesinin en küçük çocuklarından biriyim. Almanya'da yaşıyorum ve miras davası için de Türkiye'ye, memleketime Malatya'ya geliyorum. Sevgiye aç ve muhtaç bir karakter Remzi. Evli ve karısı hamile. Oyuncu olmasaydınız ne olurdunuz? Müteahhit olurdum herhalde. Ne olurdum ya? Akademisyen olmayı isterdim. Heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Çok zor sorular değil mi bunlar ya? Abi Güldür Güldür skeçlerinde zorlandığınız anlar oldu mu? Ben bayağı zamandır klavye kullanmıyormuşum, onu anladım. Heyecanlandım. <laughs> Gülücüklerim bollaştı. Dedemin Fişi galası Azerbaycan'da olacak mı? Bunu cevaplayalım. Evet, ilk gösterimimiz B K M'de olacak. Hep birlikte izleyeceğiz filmimizi. O yüzden siz de Biletix'ten e, biletlerinizi alabilirsiniz yirmi Ocak için. Hep birlikte filmimizi izleriz. Heyecanımızı bizimle paylaşırsanız biz de çok seviniriz. Güldür ekipten birisiyle hiç tartışmanız oldu mu? Oldu diye dökülüyormuşum değil mi? Burasıymış. Oldu ya. Muhteşem bir insan yazıyorum. Onur Buldu nasıl bir rol? Girdiğiniz rol zor bir rol. Role girerken çok zorlandınız mı? Arkadaşlar elimden geldiğince sorulara cevap vermeye çalıştım. Eğer e, cevap veremediğim sorular olduysa kusura bakmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.